Burdur Devlet Hastanesi'ne gelen aile on altı yaşındaki çocuklarına enjeksiyon yapılması sırasında çocuğun kolunu acıttığı gerekçesiyle görevli hemşirelere saldırdı. Ailenin dışarıda bekleyen yakınlarının da müdahale etmesiyle yaşanan gerginlik sırasında acil servis savaş alanına döndü. Hasta yakınları olayı yatıştırmaya çalışan güvenlik görevlilerine de saldırdı. Arbede sırasında acil servis girişinin kapı camı kırıldı. Olaylar güçlükle yatıştırılırken Burdur Emniyet Müdürlüğü ekipleri sağlık personelleriyle güvenlik görevlilerine saldırdığı belirlenen üç kişiyi gözaltına aldı. Hemşire ve güvenlik görevlileri saldırganlardan şikayetçi oldu. Öte yandan öfkeli hasta yakınlarının sağlık personeliyle güvenlik görevlilerine saldırı anı ise bir hasta yakını tarafından cep telefonuyla kaydedildi. Hastanede yaşanan olayların ardından Burdur Milletvekilleri AK Partili Bayram Özçelik'le C H P'li Mehmet Göker, Burdur Devlet Hastanesi'ne gelerek Başhekim Nedim Ongun'dan olayla ilgili bilgi aldı ve sağlık çalışanlarına geçmiş olsun dileğinde bulundu. Burdur'da sağlık personeline yönelik saldırı ile ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklama yaptı. Koca, bir sonraki hastayla ilgilenmek yerine darp raporu hazırlatmak, hasta şikayeti dinlemek yerine polis merkezine ifade için gitmek. Açıklanabilir yanı yok. Toplum bizimle. Adaletin takipçisiyiz. Aşağıdaki rapor Burdur İl Sağlık Müdürlüğümüzden geldi. Yargıya seksen dört milyona sunuyorum ifadesini kullandı.